Evet, 38. sorumda karbonun allotroplarıyla ilgili. Elmas en sert doğal maddedir. Evet, doğal olan en sert madde kimdir? Elmastır. Doğru. Normalde yapay olan grafen ve fluorenler var. Onlar daha serttir ama onlar yapaydır. Bize doğaldan bahsediyor. Nanotüpler karbonun grafit allotropundan elde edilir. Evet, nanotüpler grafitten elde edilir. Doğrudur. sp2 hibritleşmesi yapmıştır. Fluorenler karbonun doğal allotropudur. Hayır, fluorenler doğal değil. Fluorenler yapaydır. Fluoren ve grafen nanotüp gibi yapay allotroplardır. Yanlıştır. Cevabımız Ceyhan'dır. Yine bir formül bulma sorusu. Organik bir bileşiğin 1 mol yanması için 22.5 mol havaya gerekmektedir. Yine yanma sonucu karbondioksit su. Hemen şurada yazalım. Karbon, hidrojen, oksijen birleşiği olsun. Oksijen gazıyla yakıyorum. Buradan karbondioksit hemen su elde ediyorum. Hemen bunların mollerini falan altına yazarsam iş hallolur. Zaten 1 molmüş karbon hidrojen birleşiği. Oksijeni bulmak için hava gerektiği için diyor 22.5. Yani 22.5 bölü 5'e bölersem oksijeni bulabilirim. Ne olur buradan 5'e bölersem? 4,5 mol. Evet, 4,5 mol ne varmış demek ki? O2 varmış. Hemen O2'nin altına da 4,5 mol yazıyorum. 4,5 mol. Karbondioksit zaten 3 mol elde edilmiş. Su ise 4 mol elde edilmiş. Hemen bunları katsayılar şeklinde yazacak olursam, mesela bunun katsayısı 1 olduğu zaman demek ki oksijeninki 4,5 ya da 9 bölü 2 de yazabilirim. Karbondioksitinki 3, suyunki ise 4. Hemen formül bulma problem sorusundan mesela 3 tane karbon var. Demek ki burada da 3 tane karbon var. C3. Hidrojen 4 çarpı 2'den 8 tane. Demek ki 8 tane hidrojen burada var. Oksijen ise bakıyorum. 3 çarpı 2 6 tane. 4 çarpı 1 4 de burada toplam 10 tane oksijen var. O2'nin içerisinde ise 9 bölü 2 çarpı 2'den 9 tane oksijen var. Demek ki geriye kalan bir tane oksijen nerede? Organik bileşiğin içerisinde. Demek ki bu bileşik neymiş? C3H8O1'miş. Hangisi? Cevabımız Bursa. Bu kadar basit. Yine bir formül bulma problemimiz. 0,5 mol yakıldığında neymiş? Karbondioksit su oluşuyor. Yine her zamanki gibi bu bileşiğimiz karbon hidrokarbonmuş. Demek ki sadece karbon ve hidrojenden oluşuyor. Bunun formülünü bulacağız. O2 ile yaktığım zaman karbondioksit ve su. Bu soru biraz daha diğerlerine göre kolay. Diğerlerini yapmışsanız bunu rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bunu 0,5 molmüş. Hemen 0,5 mol yazdım. Burada oksijenin çok önemi yok. Çünkü karbon hidrojen bileşiği olduğu için. 44,8 litre ne yapar? 22,4'e bölersem 2 mol değil mi? 44'ün 22,4'ün 2 katı. 2 mol zaten burada da 2,5 mol ne vermiş?
Su vermiş. Dolayısıyla hepsini biz tam sayı yapalım. Mesela 2'ye çarparsam 1 mol bileşik olduğu zaman 2 mol, pardon 2 çarpı 2 4 mol karbondioksit, 2'ye çarparsam 5 mol su. Yani 1'e 4 ve 1'e 5 oranı var. Yani bunun katsayısı 1 olmuş olsa karbondioksitinki 4 olacak. Suyunki ise kaç olacak? 5. Kaç karbon var? 4 karbon var. Demek ki bunda 4 tane karbon olmalı. Hidrojen kaç tane? 2 çarpı 5 çarpı 2 kaç yaptı? 10 tane hidrojen. Demek ki bunda da 10 tane hidrojen olmalı. Evet, zaten bize neyi soruyor? Molekül formülünü soruyor. C4H10. Var mı öyle bir şık? Evet. Cevabımız Denizli. Bu kadar basit. Umarım anlaşılmıştır. Bor ile flor atomları arasında oluşan bileşikle ilgili hangileri doğrudur? Hemen bor için yapacak olursam bor zaten nedir? 2, 3. Yani borun 1, 2, 3 tane şöyle elektronları, florun ise nedir? 2, 7 olarak ayırsam 7 tane var. Yani şöyle bir tane florun tek elektronu var. 3 çiftte şöyle elektronu var. Şöyle yazacak olursam şu şekilde yazabilirim. Yani şu şekilde şunlar bağ oluşturacaklar kendi arasında. Yani bağlayıcı elektron sayısı 6'dır. Evet, 3 tane bağ yaptı. Her birinde 2 elektrondan 6 tane bağlayıcı elektron var. 9 çift ortaklanmamış elektron var. 9 çift mi? Evet, şurada flor için 3 tane, her bir florda 3'er çift elektron var. Toplam kaç yapar? 9 çift elektron yapar. Doğru. Merkez atom sp3 hibritleşmesi yapmıştır. Hayır. Buradaki merkez atom ne olur? sp2 hibritleşmesi yapar. Şöyle gösterebilirim. Bor 5'ti mesela. 1s2, 2s2, 2p1'di. Ne oluyordu ki? S'teki elektron P'ye gidiyordu. 2s1, 2p 2 oluyordu. Yani S'de 1, P'de 2, sp2 yapıyordu hatırlarsanız. Dolayısıyla sp3 değil sp2 idi. Yanlış, cevabımız D olacak. Evet, devam edelim. 43. sorumuz. Hibrit orbital oluşturan nötr X atomunun enerji değişimini gösteren grafik şu şekilde verilmiş. Dikkat edersen burada 2 burada elektron var. 2 de burada. 4 tane de burada. Yani bu X elementinin elektron dizilimi 1s2, 2s2, 2p4'müş. Yani toplam kaç elektron oldu? 8 tane. Yani X 8 tane neyi var? Protonu, yani elektronu var. Hibritleşmiş. Zaten bu hibritleştiği zaman ne oluşurdu? Yani oksijen olarak düşünürsem oksijen nedir? sp3 mesela hibritleşmesi yapacak. Dolayısıyla X'in atom numarası 8'dir. Evet, 8'dir. X atomu sp3 hibritleşmesi yapmıştır. Evet, sp3 hibritleşmesi yapıyor.
X'in hidrojen ile yapacağı bileşiğin molekül geometrisi açısaldır. Evet, X nedir? Şu şekilde şurada şöyle iki tane çift elektron olacak. Şu diğer tek elektron ortaklaşacak. Şu şekilde bir açısal oluşturacak. Yani su gibi. H2X bileşiği bağ yapımına katılmayan elektron çifti yoktur. Hayır, bağ yapımına katılmayan şurada iki çift elektron var. Zaten onlar nedir? Şurada gözüküyor. Değil mi? İki tane. Dolayısıyla yoktur dediği için cevap yanlıştır. D yanlış. H2X taneci polardır. Evet. Ortaklanmamış elektron çifti olduğu için polardır. Doğrudur. Dolayısıyla cevabımız Denizli'dir. 44. sorumuz grafit ile ilgili karbonun doğal alotropudur. Evet, doğal alotropudur. Tabakalar arasında bağlar zayıftır. Evet, tabakalar arasında pi bağı vardır. Zayıftır. O yüzden kurşun kalem yapımında kullanılıyordu. Karbon atomları düzgün dört yüzlü yapıya sahiptir. Hayır, düzgün dört yüzlü değil. Neydi? Düzlem üçgene sahipti. Düzgün dört yüzlüye kim sahipti? Elmas sahipti. Yani elmas şu şekilde hepsi tekli bağ yaptığı için elmas düzgün dört yüzlüydü. Grafit değil. O yüzden de cevabımız bana yanlıştır diyor. Yanlış olan cevap C şıkkıdır. VSEPR gösterimi AX3E. Ha, demek ki bir tane merkez atomumuz var bizim. Merkez atomumuz ne olsun? Hadi A olsun. A'ya bağlı 3 tane şöyle grup varmış. Bir de ortaklanmamış elektron çifti varmış. Yani şu şekilde bir çift elektron var. Şu şekilde de nedir? 3 tane şöyle grup bağlı. Yani amonyak gibi, amonyağa benziyor değil mi? Dolayısıyla demek ki A'nın şu şekilde ilk başta nedir? 1, 2, şöyle 3, 4, 5 tane elektronu var ki şu 3 elektron ortaklaşmış. Şu çift de burada kalmış. 3 tane değerlik 5 tane değerlik elektron olduğu için 5A grubundadır. Doğrudur. Merkez atom sp3 hibritleşmesi yapmıştır. Evet, azotta olduğu gibi burada da sp3 hibritleşmesi yapar. Doğru. Bağ açısı 120 derecedir. Hayır, 120 derece değil. Şuradaki bağ açıları ne kadardı? 107 dereceydi, öyle değil mi? 120 derece olması için şu şekilde mesela bordaki gibi olmalı. Düzlem üçgen olursa üzerinde herhangi bir merkez atomda elektron olmazsa 120 derece olur. Yoksa bu şekilde üçgen piramitte ne olmaz? 120 derece olmaz. Dolayısıyla bu nedir? Yanlıştır. 3 çift bağlayıcı elektron bulunur. Evet, 3 tane bağ olduğu için 3 çift bağlayıcı elektron vardır. Molekül geometrisi üçgen piramittir. Evet, üçgen piramit yapıya sahiptir. Şurada görüldüğü gibi. Amonyakta olduğu gibi bunlar da nedir? Doğru. Cevabımız C'dir. Evet. Diğer videoda devam edelim 46. soruya.